Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir güncelleme notlarına ve etkinliklerine. Bu hafta yanımızda Ken var. Gruzien Fallen klanında. Kendisine teşekkür ederiz. Şimdi uzatmadan güncelleme notlarına başlayalım. Ee, bu haftaki güncelleme boyutu altı yüz seksen üç megabayt. Geçen hafta güncelleme notu gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü bir gün önceye almışlar. Haberim de yok. Ben de sabah yayın bitti altı gibi uyudum. Akşam bir kalktım baktım güncelleme gelmiş gitmiş. O yüzden geçen hafta yoktu maalesef. Ee, yine etkinlikler var. Bunları en son sayfada yine bakacağız. Başta güncellemeler Noverikant kıyafeti gelmiş. Allah'tan zor yapılmıyor şey gibi. Odraksia'daki gibi. Kan rüzgarına sarılmış Nover'in üstün kuvvetini tasvir eden Nover Noverikant kıyafeti nihayet dünyaya da kendini gösterdi. Tip şu şekilde bayağı hoş gözüküyor. Gelelim aşağıya. Noverikant kıyafeti elde etmek için kan rüzgarına sarılmış Nover'i yok ederek aşağıdaki eşyaları elde etmelisiniz diyor. Ee, Nover'in boynuzu bir de yırtık kanadını elde ediyorsunuz. Kanlı e, çöl gözü. Valencia Sarayı'nda kalan ömrü boyunca ejderhaları araştırmış akademisyene giderek boynuz ve kanatları verirseniz ilk kez onun memleketinde üretilmiş olan aşağıdaki eşyaları takas edebiliyorsunuz. Boynuzun karşılığında miğfer alabiliyorsunuz. Yırtık kanat karşılığında da Noverikant'ın zırhını elde edebiliyorsunuz. Kış uykusundaki Noverikant miğfer ile zırh karakter tarafından kuşanılamaz. Akademisyenin söylediklerine göre kış uykusundaki Nover'in miğfer ile zırhı tamamlamak için kana sarılmış kara taşın gücü gerekli olup aşağıdaki iki tür eşya ısıtma L yapılarak elde edilebilir diyor. Gelelim aşağıya. Malzemeler: kanlı çöl gözü bir x, karataş zırh yüz x. Ee, kana sarılmış karataş bir x elde ediyorsunuz. Ee, yine aşağıdan e, karataş zırh yüz x değil de silah yüz x yapıp e, kana sarılmış karataş bir x elde edebiliyorsunuz. Kış uykusundaki Noverikant miğfer ile zırh pen derecesine kadar, yani artı yirmi derece yükseldikten sonra üretim L yapıldığında mühürlü Noverikant kıyafeti elde edilebilir. İyi, bunu alıp buna artı basacaksınız bir de. Umarım oranları iyidir ya, yoksa nasıl olacak bilmiyorum. He, gelelim aşağıya.
Neydi? Kış uykusundaki Noverikant miğferle zırhın yükseltme başarı oranı yüzde yüzdür. Ee, pen derecesini yükseltmek için bir tane kara sarılmış kara taş gerek. Yani pene kadar şu taştan sürekli üretmeniz gerekiyor. Yani bu da kanlı çöl gözü bir x'e kara taş zırh veya silah yüz x, bunlardan sürekli yapmanız gerekiyor. Isıtmadan. İyi yavrum ey. Şimdi pen kış uykusundaki Noverikant miğfer Kantarnia kristali otuz x, Nover'in konsantre aurası üç x yaptığınızda miğferi elde edebiliyorsunuz. Aynısı zırh için de geçerli. E, miğfer yerine zırh otuz x, Kantarnia kristali otuz x, üç x ile konsantre aura, buna da zırh elde edebiliyorsunuz. Kantarnia kristali Odraxia kütüphanesi Fransa'nın dükkanından beş yüz M mi yazıyor, ben yanlış mı görüyorum? Efendim? Aga bu beş yüz M ise sıçtınız. Yapacak olanlara söylüyorum. Çünkü bunun bir tanesini üretmek otuz x yapmanız gerekiyor miğfer için. Allah yardımcınız olsun, ne diyeyim, on beş T M öyle bir şeye gidecek. Nover'in konsantre aurası, konsantre boss enerjisi bir x ile Nover'in gizli aurası on x ısıtma L yaparak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. O da şu aşağıdaki üç x sizden istediği. Mühürlü Noverikant kıyafetine sağ tıklandığında mühür kaldırılır ve sınıfına uygun bir Noverikant kıyafeti elde edilebilir. Bu pazara atılıyor mu atılmıyor mu onu bilmiyorum. Keşke parantez açıp bunu yazsalarmış. Yani bayağı zahmetli bir kıyafet olmuş yine. Ee, yani uğraşma bakımından değil de para bakımından yani. Sınıflara uygun Noverikant kıyafeti elde edilen maceracılar Valencia şehrindeki kış dağları misafirine giderek özel bir hediye kazanabilirler. Nover'in kıyafetlerinin tamamını kuşanmış durumda kış dağları misafirle konuştuğunda özel görev Novermon'u alabilir ve Nover'in görüşüme sahip olan aşama dört Pet Novermon'u Novermon'u kazanabilirsiniz. Bayağı güzel gözüküyor. Ne veriyormuş özellikleri? Aşama dört pet olan Novermon küçük kızıl ejderha ile aynı türleri ve pet sınıfı spesyal olarak sınıflandırılır. Novermon e, level X P yüzde dört yeteneği ile düşman tespiti özelliğine sahiptir. E, büyücü hayaletçilik ile takas edilemez. Böyle bir tipi var. Güzel gözüküyor. Şu level X P yüzde dört yeteneği şey herhalde. X P kazanımını yüzde dört arttırıyor. Şunlar gibi. Level X P kazanımı aynen.
İçerikler. Kararın macerasının sol alt tarafında görüntülenen verilen fırsat dahilinde tamamlamada başarılı olursanız size ödül kazanabilirsiniz yazısı silinmiş. Karakterlerle ilgili dengelemeler var. Yine her zaman olduğu gibi buraya geçeceğim. İsteyen arkadaşlar e, açıklama kısmından Yaman linkine tıklayıp kendi sınıfınıza gelen bütün değişikliklere bakabilirsiniz. Savaşçı sınıfına değişiklikler gelmiş. Okçuya bayağı bir dengeleme gelmiş. Aşağıya doğru Sahire aynı şekilde Vahşi, Avcı, ee, cadı, bütün sınıflara büyücü bayağı da uzun gelmiş. Valkyrie, Musa, Maya, Ninja, gelelim Kunoichi, Striker, Mystic, Kara Şövalye, Avcı, Lan, hepsine gelmiş. Shai, Guardian, Haşhaşin, Nova, Sage. Yani baya baya sınıflara bir dünya dengeleme gelmiş. Ee, kendi sınıfınıza mutlaka bakmayı unutmayın. Buff veya nerf. Ben yama videosunda sonra kendi sınıfıma bakacağım. Oynadığımdan değil de işte. Evet. Eşya. Ebenruth'un No'lu eşyasının giyme etkisi ifadelenen bazılarının rengi sarı olarak değiştirilmiş. Ee, Leonard'ın yıldız haritası eşyasının açıklamasındaki sağ tık ibaresi R M B ile kullanılabilir olarak değiştirilmiş. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. Bağlantı noktası savaş sırasında bazı bölgelerde kurulan kaleler saldırıya uğradığında çıkan bildirimdeki bölge adı normal görüntülenecek şekilde düzeltme yapılmış. Arayüz at becerileri arasında yarış atı becerisi olanlarda aşağıdaki arayüzde yarış atı simgesi görüntülenecek şekilde ekleme yapılmış. At bilgisi penceresi, ahır arayüzü sağ taraftaki at bineği penceresi, binek becerisi değişim penceresi, premium at becerisi değişim oranı penceresi. Dünya üzeri, M üzerinden at pazarı, at kiralama pazarı, at çiftleştirme pazarı. Ahırdan çıkarılmamış olan bineğin takılı ekipmanları envanterdeki eşyaları önceden görebilme özelliği eklenmiş. Bu güzel olmuş. Tıkladığınız zaman üstünde hangisi var? Sürekli atı çıkarıp hangi item vardı? Çıkar öbürküne tak diye bakıyorduk. Böyle bir özellik güzel olmuş. Kol arayüzü kullanırken dünya haritasındaki ahırın menüsü kol ile kontrol edici şekilde düzeltme yapılmış. Sistem bazı durumlarda oyun başlama ekranı ve sunucu seçme ekranına girdiği zaman oyunun sona erme sonu düzeltilmiş. Resmi web sitesinin sayfam O T P ayarları menüsündeki O T P yedekleme kodu, kodu açılır penceresinde bulunan kopyala yazdır butonunun genişliği ayarlanmış. Düzeltmeler ve değişiklikler var. Yine ufak ufak onlara isteyen arkadaşlar bakabilirler. Bu hafta güncelleme notları bu kadardı arkadaşlar. Şimdi etkinliklere geçeceğiz. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim, kendi sınıfınıza gelen bu değişikliklerin hepsine kendiniz linke tıklayıp bakın, okuyun. Nerf mü gelmiş, buff mı gelmiş. Ben de şeyden sonra bakacağım.
Aynen, bana birazcık çok azıcık bir buff gelmiş gibi ama bakacağız. Etkinlik kana sarılmış Nover'i alaşağı edin. yirmi altı Mayıs'tan sekiz Haziran'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Kana sarılmış Nover etkinlik süresi boyunca belli zamanda kesin olarak ortaya çıkacak. Ee, şöyle Noverikant ve Novermon iki tip. Garantili kana sarılmış Nover'in ortaya çıkma saatleri pazartesi sekiz, salı on altı, çarşamba on altı, perşembe yirmi, cuma on altı, cumartesi on bir, pazar yirmi. Bugün öğlenden sonra saat on altıda çıkacakmış kesin olarak. Ee, kana sarılmış Nover, Nover'in diğer ortaya çıkış zamanlarında da ortaya çıkabilir. Yani ee, bu boss çıkma çizelgesindeki diğer Nover'in çıkma zamanlarında da bu boss tekrar çıkabiliyor. Ee, bunları kesin olarak koymuşlar. Haberiniz olsun. Buradan takip edebilirsiniz. Altın nişanlarınızı alın. yirmi yedi Mayıs dokuz Haziran arasında etkinlik süresince Y'den size otuz dakika, altmış dakika, doksan, yüz yirmi dakikaya kadar etkinlik panto nişanı geliyor. altmış dakikada yüksek kaliteli iksir kutusu, doksan dakikada eşya düşürme parçası bir x ve yüz yirmi dakikada tekrardan altın panto nişanı elde ediyorsunuz. Ee, etkinlik meydan okumaları her gece saat on ikide sıfırlanıyormuş. Her aile günde bir defa alabiliyor hafta içi. Hafta sonu cumartesi ve pazarda yine aynı, e, otuz dakikada bir tane alabiliyorsunuz. altmış dakikada gizemli iksir bir x, doksan dakikada uyanmış Sami kuşatma kaptanı çağırma parçası bir x, yüz yirmi dakikada ise iki tane nişan alabiliyorsunuz. Bu da yine gece, e, on ikide sıfırlanıyor. Tekrar alabiliyorsunuz. Bunları N P C Morko'ya, Kara Tüccarlar Birliği'ne götürdüğünüzde on x'e Şakat'ın lüks kutusu bir x elde edebiliyorsunuz. Bu neredeyse bütün şeylerde, büyük şehirlerin hepsinde bu N P C var arkadaşlar. Gelelim şöyle. Ee, Dünya Süt Günü diye bir etkinlik var. yirmi altı Mayıs sekiz Haziran arasında yaklaşan Dünya Süt Günü nedeniyle inek sağma mini oyunundan elde edebileceğiniz süt miktarı daha fazla olacak. Sağım mini oyununu denemek için Vale çiftliği, Taşkuyruk Ay çiftliği, Grana çiftliği veya Duvenkun çiftliğinde bulunan bir süt ineğiyle etkileşmek için on enerji tüketiyormuş. Şöyle yerlerini de göstermiş. İsteyenler videoyu durdurup yerine bakabilirler. Usta level bir ve üzeri önceden otuz beşe elli beş alıyormuş. Şimdi kırka seksen. Profesyonel ve zanaatkar level on yirmi beş elli beş alıyormuş. otuza altmış beş alıyor. Becerikli level on veya altı on beşe otuz alıyormuş. Şimdi yirmi beşe kırk beş alıyor. İkinci etkinlik yüz üzerinden yüz besleyicilik. bir Haziran Ee, iki bin yirmi bir Salı sıfır sıfır bir Haziran iki bin yirmi bir Salı, bir günlük bir etkinlikmiş bu. Y üzerinden hususi besleyici saman yığını elde ediyorsunuz. Her aile yalnızca bir kez tamamlayabiliyormuş. Bir çit kurun, yerleştirme ordu kullanarak. Yani çite bunu ekin diyor arkadaşlar. Ee, o, tamam. Bunu hasat edeceğiz sonra. Kusursuz besleyici saman yığını elde ediyorsunuz. Ee, büyülü saman yığına kıyasla yüzde iki yüz daha verimli hasat elde edebiliyorsunuz. Zanaatkar level bir ve üzeri. Yani bunu çoğaltabiliyorsak sürekli kusursuzu güzel yani. Diğer saman yığ-, yığınlar gibi değilse, e, bundan etkinlik gününde gidin alın abi. Eğer çoğaltılabiliyorsa bundan bir dünya yaparsınız ama sanmıyorum. Açık dünya indirimi kutlaması diye bir etkinlik var. Web sitesindeki bütün paketler yüzde elli, Steam'deki bütün paketler yüzde elli indirimde arkadaşlar. Evet, gelelim incilere. Anam üç kişi olmuşlar. Didna Huvi ana oyun gelmiş. Kişi olmuş. Gene lan. Hadi bakalım. Oğlum bunun kafasındaki ne lan? Benim kelim, kelim kapanmış. Ama bu. Hayda. Lan. Benim böyle işi. Alacağım ya. Tam gitmiş. Neyse. Rent yeni. Üçlü premium paketi var. iki bin üç yüz ondan bin beş yüz bir inciye inmiş. Değerli paket doksan gün indirimi var. Bu arada premium paket her ayda beş defa satın alabiliyormuş arkadaşlar. Değerli paket doksan gün indirimli sekiz yüz otuzdan beş yüz seksen liraya indirilmiş. Her ayda bir defa alabiliyor. sekiz Haziran'a kadar devam ediyor. Haşhaşin e, Baharayit Beyaz Yılan e, kostümü evet, güzel gözüküyor. Siyah falan boyasam bunu on numara olur herhalde. Ee, ilgili eşyalar gelecekte benzer veya aynı şekilde yeniden yayınlanabilir diyor. Ha, sınırlı süre. yedi yüz yetmiş inci alıyorsunuz. İçerisinde mer paleti yüzde on indirim. Bir günlükte mer paleti var. Haşhaşin Baharat Beyaz Yılan paketi var arkadaşlar. bin beş yüz kırktan bin yüz elli beşe inmiş. Her aile beş defa alabiliyor. Bir tane ondan var. Eski kitabı bir gün var. on tane de eşya düşürme. Bir tane de şuradan şöyle kostüm alabiliyorsunuz.
Yükseltme günü bir. Ee, her ayda üç defa satın alabiliyor. İçerisinde yetmiş sanat hafızası, elli tane hafıza parçası, on tane ay ışığı parçası, ay ışığı parçasını zanaatkar e, hafızasıyla birleştirip bir ile üç x arasında elde edebiliyorsunuz. Kaderin tavsiyesi iki x de elde edebiliyorsunuz. altı yüz kırk sekizden beş yüz seksen üçe inmiş sekiz Haziran'a kadar. Yükseltme günü iki paketi ise her ayda üç defa satın alabiliyor arkadaşlar. İçerisinde iki yüz kırk zanaatkar hafızası var, otuz Vax'ın çığlığı var, bir tane altmış face stack, yirmi hafıza parçası, iki tane de kaderin tavsiyesi var. Ee, sekiz Haziran'a kadar devam ediyor. iki bin üç yüz kırk altıdan bin yedi yüz elli dokuza indirilmiş. Etkinlik Mayıs ayı pet paketi var arkadaşlar. Her ayda beş defa alabiliyor. sekiz Haziran'a kadar bin dört yüzden dokuz yüz seksene inmiş. İçerisinde Wells Corgi var. Ee, eşya toplama veriyormuş. Düşman maceracı tespiti, e, beceri X P'si veriyormuş. Gelinciğimiz var. Yaşam X P kazanımı veriyormuş. Büyülü hayaletçilik var. Küçük kuzu var. Yaşam X P veriyor. Susamuru var. Yaşam X P veriyor. Eskai gizli kitabı üç gün. yirmi tane de Campacho organik yemi veriyor. Evet. Bu haftaki gelen değişiklikler bunlar. Vefa, vefa yine aynı. Siteye bakalım. Atladığımız bir şey varsa ona bakalım. Aynen. İlla altısı depo kategorisi yüzde otuz indirim varmış. Ee, yüzde otuz çadırda indirim varmış. Ee, bu haftanın indirimleri Okçu ve Savaşçı'nın Gavi Regan Premium seti, Marot Yıldızı Premium seti yedi yüz yetmişten beş yüz yetmiş yediye inmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu haftaki güncelleme notları bu kadardı. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya, okumaya çalıştım. Ee, Twitch'e gelen arkadaşlar oluyor. Abi B D O'yu bıraktım mı diye. Bırakmadım, saldım, oynamıyorum artık eskisi kadar. Zevk vermiyor. Ama gerçekten şu geri dönüşleri çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Sağ olun, var olun. İleride döner miyim? Sanmıyorum. Dönersem de Mena'da oynayacağımı sanmıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki hafta görüşürüz. Kitap veya herhangi farklı bir görev serisi, rehber falan bir şey gelirse yine bunları atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, Ditma klanından Kuivi, Fallen klanından Tıken, e, ikinize de çok teşekkür ederim. Yama Sabahı burada olduğunuz için. Her hafta saat yediyi beş geçe veya on geçe gibi Medya iki sunucusuna Velia'da burada yama notlarını çekiyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa beklerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.